Bir öğrendim ki kız bana yumruk attı demiş. Beni zorla alıkoydu.
Oha.
İnanabiliyor musun? Ya siz de bilmiyorum, başka insanlar da bu konuya değişik bakabilir.
Bak şimdi sen mesela yorumlarda ben bu videoyu böyle tam ham haliyle atacağım. Sadece ufak tefek oynama yapacağım.
Evet,
Senin konuştuğun hiçbir yeri kesmeyeceğim. Kendi konuştuğum hiçbir yeri de kesmeyeceğim. Eğer bugün sen bir şey öğreneceksen bu yorumlardan sen öğren.
evet.
Ben bir şey öğreneceksem bu yorumlardan ben öğreneyim. Alo.
Alo.
Alo kardeşim, merhabalar.
Merhabalar abi.
Hayırlı geceler, hoş geldin.
Hayırlı geceler, hoş buldum.
Ayağının uğruyla geldin. Geçen videoda aynen bu şekil Altuğ benim bardağımdan bir damla su aldı. Ondan sonra Altuğ'yu Allah'ım almaya çalıştı. Altuğ ruhunu vermemek için çok direndi.
Evet.
Yatakta kalmayı başardı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O bardaktan o yudum suyu içtim. O günden beri yataktan kalkamıyorum. Bu adama hangi duayı ettiyseniz Allah rızası için bana da o duadan edin. Çok kötüyüm yani.
Şu an hala kötü müsün?
Hala şu an acayip bir şekilde başım ağrıyor. Gözlerim zonkluyor.
Ama ben sana dedim o gün ben çok hastaydım.
48 saat boyunca aralıksız uyudum. Artık Covid-19, Covid-21 falan yani bu.
Ama bende şöyle bir şey var. Ben hastalığı vücudumda mutasyona uğratıp öyle çıkartıyorum ve benden sana geçmesi kötü oldu.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey oldu. İsmini öğrenebilir miyiz?
Emre.
Emre'cim, Altuğ'un bu hasta olup yatakta yattığı sürede kanalımızda çok büyük bir değişiklik oldu. Normalde atıyorum ki 20 bin izleniyorsak şu an 400 bin izleniyoruz. Yani 20 binin 10 katının 2 kat fazlası izleniyoruz. Buradan emeği geçen herkese, yorum atan herkese, bize sahip çıkan, kanalımıza abone olan ve izlenmelerimizin çok büyük bir kısmı abone olmayan izleyicilerden geliyor. Onlar da abone olursa çok seviniriz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Öpüyorum. İyi ki varsınız. Kanal 500 bine gidiyor.
O zaman bir ufak klarnet çalmak istiyorum.
Buyurun.
Arkadaşlar müsaadenle.
Buyurun.
Patron bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Klarnete çok para verdim arkadaşlar. Bunun parasını çıkartmamız gerekiyor. O yüzden like butonuna abanırsak sevinirim ve klarneti devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir. Aynı zamanda da beni Instagram'da takip ederseniz orada da ara ara çalıyorum. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim.
Benim sana bir şey yapmam lazım ama bunu yapmak zorundayım şu an. Tükürmem lazım normalde ama maşallah diyelim, nazar değmesin kardeşim, ateş topu gibidir.
Kutsal su.
Şimdi seni tanımaya başlayalım. Nasılsın?
İyiyim abi, siz nasılsınız? İnşallah milyarlar izlenmeler alırsınız. Ben sizi severek izliyorum. Ben Emre abi, 24 yaşındayım.
Ne yap?
Ne iş yapıyorsun?
Şu anda yani geçici part-time işler yapıyorum. Ufak tefek geçinebilmek için.
Zor mu geçiniyorsun şu an?
Çok zor geçiniyorum. Boyum kadar borcum var ve işin içinden nasıl çıkacağımı hiç bilmiyorum. Çok sıkıntılar çekiyorum. Yani inşallah çıkabilirim işin içinden. Yolun çıkmaz yola geldim gibi ama yani nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum. Yurt dışına kaçmayı düşünüyorum vesaire. Zaten ülkemizde ekonomik sorunların dibine vurmuş durumdayız şu anda her Aralık 20'sinden beri böyleyim.
Ne zamandır böylesin peki? Yani bir olay yaşadın ve o an mı ekonomik durumun çöktü yoksa zaten ekonomik durumun çökük müydü?
Aynen. Ya ekonomik durumum çöküktü. İşimden oldum Kız arkadaşım sayesinde. Yani böyle bayağı bir sıkıntıya girdim. Bana iftiralar attı vesaire. Bir şeyler yaptı kendince. Beni mahvetmek için elinden geleni yaptı. Mesleğimi kaybettim.
Mahvetti mi?
Bayağı beni duygusal olarak çok mahvetti. Gecelerce ağladım, duramadım. Yani kalbim cidden bu kadar, 24 yaşındayım, İlk defa bu kadar doldum.
Kaç para borcun var şu anda?
<chuckles> Söylemeyeyim. <chuckles> Çok fazla.
Söyle söyle, kaç para?
170.
Bunların hepsini kız arkadaşına mı harcadın yoksa senin kendi harcamaların mı?
Ya kendi harcamalarım 50-70 civarı. Ondan sonra kız arkadaşımla gezeceğim diye kredinin üstüne kredi çektim. Kafama tüküreyim maalesef. Ondan sonra harcamaya başladık falan. Yani iş ciddiye binecek hesabı. Ben geldim vesaire, kız arkadaşımla yiyeceğim, para yiyeceğim diye. Yani geçiniyoruz, iyi güzel eyvallah. Çektim parayı. Gezmeye tozmaya başladık işte. Ya işimden izin alıp. Ondan
Peki
Şimdi sen öncelikle bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
sonra ben buna altınlar...
Eğer kız arkadaşını gezmek için gerçekten kredi çektiysen ya gerçekten çok salaksın ya da harbiden gözün kör olmuş yani.
Evet.
O kadar çok fazla sevmişsin.
Ya o kadar gözüm kör olmuştu da işte.
kız arkadaşın için para çekmen, onu böyle gezdirmen onun isteği miydi? Sen bu parayı çekmeseydin, atıyorum sahilde kola çekirdek yapsaydınız olmaz mıydı? Gitmez miydi ilişkiniz?
Gitmez miydi derken abi ben işimden dolayı, yani kazandığım yüksek kazançlardan dolayı yani geçiniriz dedim. Hallederim bir şekilde dedim. Gözüm kör olmuştu bayağı bir. İleri doğru gidelim, ondan sonra ben size konuyu daha da açacağım.
Konu hakkında da konuşalım ama, tamam mı?
Tabii ki.
Bunun üzerinde duralım bence yani. Çünkü bu <laughs>
Senin konuşacak halin yok, bu konunun hakkında <laughs> konuşalım diyor. Hadi başla bakalım, anlat. Neler yaptı sana bu kız arkadaşın?
Instagram'da tanıştım abi. 2-3 gün konuşayım dedim. Bakayım kafama yatarsa hesabı yaptım. İkinci gün zaten ben buna bir kolye aldım. Şeylik olsun diye. Ya belki iyidir falan. Bayağı da bir şey yapmıştım. O zaman ilk defa böyle 2 veyahut da 3. günde tanıştığım bir insana kolye alır mısın? Yüksek meblağlı. 1000 TL civarı bir kolye. Aldım işte, kafama tüküreyim. Kız güzel hesabı yaptım.
Ben almam.
3-4. gün biraz ters geldi bana. Ondan sonra kaçtım, uzaklaştım bir ay falan. Yazmadım hiç. Umurumda olmadı. Ondan sonra bir ay sonunda ben kıza baktım canım sıkılıyor falan. İşten güçten fazla vaktim kalıyor. Ben de geri yazdım, mesaj attım. Aramalar, konuşmalar vesaire. Vakit öldürmek için işte diyaloğa gireyim dedim. Ya iyiye gider gibi oldu. Bazen ufak tefek tartışmalar, arada mesafe, sıkıntılar. Ya konuşuyorduk ne güzel. Aradan şöyle bir sene falan geçti. Biz ilk defa buluştuk bundan. İşimden izin alıp da.
Nasıl yani? Bir sene boyunca bir kere buluştun.
Aynen bir sene boyunca kaç günde o da? Bir hafta falan buluştum. Bir ay izin almıştım. Bir hafta falan buluştum.
Bu işinden dolayı mı?
Aynen mecburen işimden dolayı öyle görüşüyorduk. Hep telefon yani, hep chatleşme, yani konuşma vesaire bir şeyler, görüntülü arama. Benim yanıma geldi ilk. Kaldık hatta beraber bir hafta civarı aynı evde.
Bu kalma aşamasında herhangi bir şey yaşadınız mı peki?
Yani aynı yatakta yattık vesaire bir şeyler oldu.
Zaten insanla aynı evde kalıp da Çok düşük bir ihtimal abi. %1'lik falan söylediğin şey yani.
Yo belki ne bileyim olmayabilir.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin sesin bana bok gibi geliyor. Eminim benim sesim senin sesinden daha da bok gibi şu anda.
Bizim zaten sesimiz benziyor.
Ya öyle kaldık abi bir hafta sonra ben yine işime geri döndüm. 3-4 ay falan geçti. Bir tartışmalar oluyor. Kafasına göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya bir tripler, bir afralar, tafralar. Mesafe olunca ilişkide yürümüyor zaten. Ya herkes biliyordur bunu az çok.
Aynen sen bir yıl bile iyi götürmüşsün yani.
Sonra ben ayrılmak
Hiç görüşmeden.
Ya, hiç görüşmeden, yüz yüze olmadan da ya çok karmakarışık oluyor. Bu ayrılmak istiyorum falan diyor. Ben yok olmaz falan. Yani konuşuyoruz. Bir şekilde yoluna sokmaya çalışıyorum. Her şeyde yani bir yapıcılık olması lazım. Her şey kötü olarak bir yere varılmıyor. Bir anlaşma olması lazım. Ya bir konuşma olması lazım. Bir şeyler harcamışsın, bir şeyler yapmışsın. Yani ne bileyim. Hemen her şeyi bir şeyde kestirip atmak değişik geliyor bana.
Sonra sen ayrılmak istemedin ama o ayrılmak istedi. Ayrıldınız mı?
Ayrılmak istedi. Hayır, ayrılmadık. Ben yani her şeyi bir yoluna koymaya çalıştım. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Üstünde olumlu etkiler yaratmaya çalıştım. Yani böyle dalga ya konuştum, görüştüm.
Mesela nasıl?
Yani bayağı bir yakardım, affedersin.
Sen zaten kırmızı kartı daha buradan yemişsin dostum yani. Zaten sarı kartı kredide yedin.
Hı.
Kırmızıyı benim için burada yemişsin yani.
Yok krediyi sonradan abi en son olayları baştan geçtim ben sana.
Daha kız senden kredilerden önce ayrılmak istedi yani.
Ondan sonra
Sen sonradan kredileri aldın.
aynen, aynen sonradan aldım maalesef.
Şimdi biz bu videoyu bu şekilde YouTube'a atarsak hiç montajlamadan buraya kadar diyecekler ki konuşanı hiç konuşturmuyorsunuz. Ama sen de gel kardeşim araya girmese hiç konuşmayacaksın.
Yok
Ağzından kerpetenle laf alıyoruz. Yemin ediyorum kerpetenle alıyoruz. Heyecanlı mısın?
yok abi heyecanlı bir sigara içiyorum. Keyfim normal.
O zaman biraz seri anlat kanka yani olay ne?
TikTok'a vesaire Instagram'a sarmış. Yani kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Başka kişilerle konuşma vesaire onlara aldanıyor. O yani mevzu. Ben de olmaz falan dedim. Ondan sonra tamam devam ettik. Yani ben bunun için şey yaptırdım. Diş teli oluyor ya dişleri bozuktu. Diş teli taktırdım ağzına.
Güzel.
Yani kafama yanayım.
Severiz.
He, aynen seversin. O da sevdi zaten lafta. Her şeyi lafta işte. Bundan sonra buna hediyeler alıyorum, çiçekler alıyorum. Baktım yani yoluna sokmaya çalışıyorum her şeyi. Bir şeyi yapmaya çalışıyorum. İkinci senesinde işte en son iş yerimden izin aldığımda bununla birlikte beraber geldim ben eve. Babasına yalan söyledi. Korona oldum diye, hastanede yatıyorum diye kız babasına yalan söyledi. Ve o şekilde yanıma geldi. 15 gün geçti. 15 gün sonunda bu bir bahaneler buldu. Gezmeye götürüyordum ben bunu. Yanımda kız kardeşim, eniştem falan var. Onların arabasıyla beraber gidiyoruz. Neymiş? Kuaföre götürecekmişim de falan da.
Yok dedim. Ondan 2 gün önce altın vesaire takı falan aldım. Yüzük aldım. Baget tek taş diyorlar ya.
Evet.
Ondan aldım. Gideceğim dedi. Ben dedim nereye dedim. Ondan sonra gitmek istiyorum falan dedi. Ben de dedim gitmek istiyorsan madem aldığım altınları bırak. Yani sen kuaför için bana bunları yapıyorsan yani bunları da hak etmiyorsun dedim. Ondan sonra bu yaygara koparmaya başladı. Direkt bağırmaya başladı, çağırmaya başladı. Böylece tartışmaya başladık. Olay şeye gitti, güvenlik güçlerine gitti. Ondan sonra güvenlik güçlerine gittiğinde demiş ki, ya dediğini de bilmiyorum gerçi. Orada bir şey yapmadım, bir şey olmadı. Sadece sözlü münakaşa oldu dedi bana çıktıktan sonra. Ondan sonra kızla beraber ya baktım ailemin yanında olmuyor. Kız hala benimle de konuşmak istiyor. Gittik otelde kaldık 2 gün falan. 5 yıldızlı otelde, jacuzzi'de. Kız bana hiçbir şey olmadığını söyledi vesaire. Ondan sonra 15 gün. 15 gün daha beraberdik. Ablasının evine gittik kızla beraber.
Hiçbir şey olmadığını vesaire falan dediğin ne kanka?
Kızla
Yani biraz şey gibi anlatıyorsun. <laughs> Aradaki şeyleri es geçiyorsun. O yüzden aslında es geçtiğin şeyler çok belki de önemli şeyler. O yüzden hiçbir şey anlayamıyoruz.
Yok, es geçtiğimin devamını getireceğim abi ben size.
Tamam.
O 15 günde ablasında kaldık. Ondan sonra benim işe geri dönmem lazımdı. Geri döndüm. Dava açılmış bana. İşimden davası söyleyeyim tabii.
Ne davası?
Bir öğrendim ki kız bana yumruk attı demiş. Beni zorla alıkoydu.
Oha.
İnanabiliyor musun?
Var mı darp raporu falan?
Darp raporu ya var. Tabii ben gözümle görmedim o esnada. Beni şutladılar işimden vesaire. Ondan sonra ben geri geldim. Kızın yanına gittim ben işimden olunca. Kız ablasının yanında kalıyordu. Babasının yanında kalmıyordu. Annesinin falan. Onun yanına gittim. Ertesi 2 gün sonra adliyeye gittim. Kızdan ayrıldım. Adliyeden bir aldım kağıtları abi. Kız yumruk attı. Beni zorla alıkoydu diye demiş. Ben dosyaları elime alınca öğrendim. Ve hiçbir şeyi bana söylemiyor. Arkamdan hala iş çeviriyor. Dava açtım geri iş yerime falan. Kızla aramız açıldı. Araya mesafe koymaya çalışıyor falan.
Kızlarımız açıldı derken zaten kızların açılması lazım.
Ondan sonra
Kız seni işinden etti yani. Sen hala devam mı etmeyi düşünüyordun?
ya işin devam mı derken ya etti, bir süre etti. Konuşmadık falan eyvallah. Ne kadar geçti. Yine tartıştık kızla o konudan dolayı. Ondan sonra kız çekip gitti. Başka bir yerde bir iş bulmaya. İş buldu. Öyle gitti. Ondan sonra ben rahat bırakmadım tabii. Doğruların söylenmesi lazım bir yerde. Geldi geri. Eyvallah. Ondan sonra ben bununla görüştüm. Bir daha görüştüm. İfadelerini düzelt vesaire. İşimden oldum, geri dönmeye çalışıyorum falan. Kız olur gibi yanaştı. Eyvallah. Ben kızla o esnada birlikte oldum. Kaçtı hatta? 22'si. Kızın bekaretini aldım. Kız benimle beraberken o anı yaşadığımızda bana yeminler ediyor. Senden başkası hayatımda olmayacak vesaire. Senden başkasıyla evlenemem. Yine yalanlar. Öyle mi öyle.
Ondan sonra o ilişkiyi yaşadıktan sonra 2 gün sonra kız çekip gitmiş İstanbul'a mı ne hostesliğe. Tabii beni engelliyor WhatsApp'tan filan. Ben de bir şekilde ulaşıyorum. Ya aralıklı konuşuyoruz. Yani bir şeyleri yani düzeltmeye çalışıyorum ama hiç olumlu yaklaşmadı. Ondan sonra ip rayından koptu zaten. Kızı bir gördüm eskortlarla videosu çıkmış. Nerede olduğu belli değil. Neredesin diyorum. Babasına falan söylüyorum. Ablasına söylüyorum. Ailesiyle de konuşuyorum ben.
Ailesine neden söyledin peki?
Ailesine söyledim. Ya ne bileyim ya bir kötü bir yola düşmesin diye. Bir şeyler gelmesin başına diye.
Emin miydin sen peki?
Ya nasıl yani?
Eskort olduğundan emin miydin?
Şeyden mi? Eskort olduğundan emin değildim de. Ya bakıyorum gece kulübünde çalışan tipler gibi kızlar ki öyle zaten bakınca herkes anlar. Ablasına gösterdim. Ablası da öyle dedi falan. Ondan sonra bunu arıyorlar.
Ne diye peki söyledin ailesine? Birlikte olduğunuzu söyledin mi?
Birlikte olduğumuzu söyledim. Babasına söyledim. Kız ben başkasıyla evleneceğim vesaire falan diyor. Ne dedim? Babasına ondan sonra söyledim zaten o olayı da. Birlikte olduğumuzu. Ondan sonra ailesi falan reddetti işte. Değişik karma karışık bir şey oldu. Kız şu an bugün mesela TikTok'ta gördüm. Şanlıurfa bir yerde şey yapmış. TikTok videolarına bakıyorum. Aklım sırrım ermiyor. Bana yeminler edip söz verip senden başkasıyla evlenemem deyip de benimle böyle dalga geçer gibi şeyler yapması saçma geliyor. Hadi onu es geçtim. Madem anlaşamıyorsun, konuşmayı bilmiyorsun. Lakayt lakayt cevaplar veriyorsun. Küfürler ediyor bir de.
Şimdi sana birkaç şey sormak istiyorum artık.
O zaman
Bölmemeye çalıştım ama artık daha bundan sonrası da daha konunun sonunda sorarım yani.
evet,
Daha şimdi bölmezsek. Şimdi sen olayın en başında dedin ki işinden oldun yani bu kızın seni şikayet etti falan vesaire.
tabii ki.
Şimdi ortada bir darp raporu var mı?
Aynen.
Bir rapor olarak.
Var, var.
O zaman sen kızı darp mı ettin?
Yo, tarif etmedim.
Sen kızı darp etmediysen neden peki işinden oldun? Hiçbir iş yeri darp raporunu görmeden, ki senin işini biz biliyoruz ama izleyici bilmiyor. O tarz bir yerde o raporun gerçek olup olmadığı bilinmeden seni kimse mesleğinden ihraç etmez. Çünkü bunu ben şu an yapsam kalkıp da birini işten attırabilir miyim beni darp etti diye?
Evet.
Attıramam.
Attırabilirsin.
Attıramam.
Attırabilirsin. Yo, attırabilirsin.
Benim çok tanıdığım var.
O zaman ben şimdi söyleyeyim. Diyeyim ki sen beni darp ettin. O zaman seni de cezaevine alsınlar.
Evet.
Yani burada şunu söylemen lazım.
Vallahi bu ülkede evet.
Hani bizim aramızda bir tatsızlık geçti ve ben kızı darp etmedim belki de ama sonuçta bir şiddet uyguladım.
Tartakladım gibi yani.
Heh. Anladın mı? Yani bu kız bu darp raporunu nasıl aldı?
Tartışma
Doktor nasıl bu kıza darp raporu verdi?
tek kişilik doktor. Gece olduğu için olay yani kurul değil, heyet falan değil. Ya öylesine güvenlik güçleri götürmüş.
Tamam.
Öyle şey yapmışlar. Aldırmışlar. Helal olsun dedim ben de. Ve o güvenlik gücü de şey diyor bana. Ya Darp raporu falan vs. hiçbir şey yok. O da yüzüme gülüyor. Yok bir şey olmaz vs. diyor.
Tamam.
Saçma salak şeyler. Bunu söylememin de yasak oldu.
Madem tamam bunu diyelim ki hani darp raporu kadın olduğu için söylediği şey doğru olarak kabul edilip alındı ve sana komplo uygulandı. Peki tamam diyelim bu şekilde oldu.
Aynen komplo uygulandı.
Sana dediğine koşulsuz şartsız inanalım. Peki sen babasına neden kızla birlikte olduğunu söyledin?
Tabii. Ben evlenmek istiyordum. O da
Ama bu şekilde evlenemezsin ki, sen resmen tehdit ediyorsun. Yani sen kızla her şeyi yaşayabilirsin. Kızın kötü yola düşmemesi için madem ki sen kızı kötü yoldan çevirmek istiyorsun. Evet, kızın ailesine yardım etmek için kızınız kötü durumda, ben arkadaşıyım. Bakın şu insanlarla birlikteler ve ben takip ediyorum ki ailesi bilmiyorum neden peşinde durmuyor ama sen bunu ailesine söylediysen eğer peşinde dursunlar diye söylüyorsun. Neden o zaman birlikte olduğunu söylüyorsun? Sen resmen burada bencillik yapıyorsun kendin için. Kız için yaptığın hiçbir şey yok şu an. Ve sen ilk baştan beri kız senden ayrılmak istiyor ama sen kızı sürekli yanında tutmaya çalışıyorsun hikayenin başından beri. Şimdi senin anlattığın hikayeye göre biz nasıl senin kızı darp etmediğine inanalım?
ya ilk
Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Sen kızla şimdi bu kız seni karakola veriyor bilmem ne. Ondan sonra sana hiçbir şey yokmuş gibi yanına geliyor. Sonra seninle birlikte oluyor. Ondan 2 gün sonra kız senin hayatından komple çıkıp gidiyor.
Burada da şu demek oluyor. Sen kızı ablasının yanında buluyorsun. Kız kaçamıyor.
Bu ablasının yanında bulmuyorum. Kendisi beni davet ediyor.
Tamam da ben şimdi sana şöyle bir şey. Sen önemli bir insan olsan 2 gün sonra senin hayatından çıkmaz. Sen önemsiz bir insansın da bu kız neden zaten kalkıp ilk birlikteliği yaşayacağı insanı seni seçsin yani.
Burada bir korku mu var? Kızın senden bir korktuğu bir şey mi vardı?
O
Sen tehdit mi ettin?
kor
Veya ne bileyim zorla yanına mı çağırdın? İşinden olup da kızla geri dönüp birlikte olmak nedir yani?
Ya, işimden olup da yani baktım o çağırdı zaten kendisi. İşimden olmuşum vs. yıkık dökük bir hâldeyim. Kız ya dediğim gibi, hani, size dediğim gibi korona testi ya korona oldum deyip de babasına yalan söyleyip de ondan sonra benimle gelen bir insan.
O ilk geldiydi. Tamam ama o ilk geldiydi. Bunu senin için yaptı. Benimle gelen bir insan derken kız seninle birlikte olmak için. Yani birlikte olmak derken seninle vakit geçirmek için ailesine yalan söyledi.
Dostum bu şey gibi oluyor şimdi. Kızla çıkarsın, sevgili olursun, seversin. O an her şey eyvallah. Evleneceğiz falan. Ayrılınca orospu olur yani. Bu onun gibi oluyor, anladın mı? Ben şimdi sana burada bir şey söylemek istemiyorum ama görüşün çok yanlış yani. Çok eksi bir görüş.
Ve kız eğer seninle birlikte olmuş olsaydı, yanında olmuş olsaydı sen kızı hiçbir şekilde ifşa etmeyecektin.
Şu an o kız kalkıp böyle bir şey yapmasaydı, 2 gün sonra senden ayrılmasaydı, sen o kızla evlenseydin şu an toz kondurmazdın yani. Ayrıldı, 2 gün sonra gitti, atıyorum bir TikTok çekti ya da gece kulübüne gittiği için mi oldu bu kız?
Gece kulübü derken yani o dediğim yanındaki kişileri görseniz hiç böyle konuşmazsınız.
Ya bak ben tarafsız bakıyorum. Senin tarafından da bakıyorum ama senin yaptığın o kadar yanlış bir şey ki. Burada kalkıp da senin yaptığına hiçbir şey söylemeden burayı geçemem. Evet, kızın senin hayatınla oynamış olma kısmı çok kötü, trajik. Ama ne yaptıysan kendi elinle yaptın. Hepsini sen yaptın.
Ya
Kız sana zorla kredi çektirmedi. Bak en baştan beri bunu konuşuyorduk. Sen gittin kendin onunla devam edebilmek için bunu çektin. İşinden onun için izin aldın.
Onu kendin tuttun yanında. O gitmek istedi, sen onu tuttun. Bunun devamını senin anlattığın kadarıyla biliyoruz. Ama anlattığın kısmın doğru olma ihtimali kalkıyor senin bu anlattıklarında.
Bir de şimdi şöyle bir şey var. Kızı bir yere çağırırsın. Gelmesi için böyle 50 takla atarsın. Mesela atıyorum ev ya da otel ya da ne bileyim ne boksa artık tatil. Gelmesi için 50 takla atarsın. Sonra kız oraya gelir. Oraya geldiği için kız olur yani. Abi sen biraz önce zaten evlenecektin.
Onun,
Altınlar vardı. Yani madem
evet.
O kız yine aynıydı.
öyleydi sen bu kıza ne diye altınlar aldın yani?
O kız 15 gün babasına korona oldum diye eve gitmeyen kızdı sen altınları aldığında da.
Ben sana yanlış anlama. Dostum olarak seni kabul ediyorum. Zaten kabul etmesen buraya konuk almam. Hani düşünce tarzını değiştir yani.
Amacımız da bu şekilde.
Bu şekilde düşünerek gerçekten bir baltı olamazsın kanka.
Amacımız da senin düşünce tarzını değiştirmek.
Ya
Yaptığın şey yanlış. Hayatına başka bir kadın girdiğinde kadın girerken iyi, çıkarken kötü olursa hayatın boyunca hiçbir kadınla yan yana duramazsın. Güzel bir şekilde ayrılamazsın.
ama abi ben dedim ki seviyorsan konuş benimle dedim. Benimle oyun oynama dedim. Kız sürekli benimle oyun oynamaya çalıştı. Hep bir babasına yaptığı şeyleri, yalanları vesaireleri bana da yaptı. Arkamdan vurdu yani.
Ama burada senin kendi özgüvenin eksikliği bu. Sen neden kızdan ayrılmıyorsun ki? Madem böyle bir insan, bak şu an ne güzel konuşuyorsun. Madem böyle bir insan çıkart hayatından. Neden hayatında zorla tutup ondan sonra hayatına giren en kötü insanmış gibi onun boğazına yapışıyorsun? Bırak, ayrılmak istiyorsa gitsin ayrılsın. İstanbul'a mı gelmek istiyor? Barlara mı gitmek istiyor? Bırak gitsin. Annesi babası karışmıyor. Senin karışmaya hakkın yok. Boş vereceksin.
Ya işte
Senin yaptığın kendini küçük düşürmek. Sen bak 10 dakika önce seven bir adamdın benim için. Şu an saplantılı bir adamsın. 10 dakika önce senden hiçbir zarar gelmezdi kıza. 10 dakika geçti. Şu an o kıza senden her türlü zarar gelebilir kafasındayım ben. Kendini neden buna düşürüyorsun ki?
ama abi ben yalan söyleme dedim. Yani yalanlarla bir yere varılmıyor ki. Bu hayatta yalan veyahut da kötülük yaparak birine zarar vererek yani bir şeye varılmıyor. O yaptı, ondan sonra ben de yaptım.
Dostum şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Ama misilleme bak. Sen işte bu kafa çok yanlış. Anladın mı? Sen şu an misilleme yapıyorsun. O yaptı, o senin şahsına yaptı. Sen bel altı vurdun, gittin ailesine onu söyledin. Ve bu yaptığın onun ailesiyle de arasını bozdun. Ve şu an kendi evine geri dönmek isterse ailesi seninle yattığını bildiği için belki de kızı kabul etmeyecek. Onun hayatını etki ettin. Ama sen kendin için yaptın ona yaptıklarını. Sen bu borçları onun için çektin.
Ya ben
Bana yalan söylemedin. Öyle bir şey yok ki ben kimlere neler söyledim bugüne kadar. Her söylediğimin tersini yaptılar.
Bir de şöyle bir şey var dostum. Şimdi bir insanla konuşurken bana göre, ona göre, şuna göre diye nitelendirilmez.
evet,
Yani en azından ben o şekilde nitelendirmem. Bir adam atıyorum benim yanımda kalkıp anasına, babasına, arkadaşına, kardeşine yalan söylüyorsa o adam gün gelir sana da yalan söyler. Yani tamam mı?
söyledi zaten.
Bu iş böyledir yani. Şimdi sen kalkıp bir adamın dostluğu çok güzeldir ama arkasından konuşuyordur insanların. E şimdi sen şunu diyemezsin yani bu adam benim arkamdan konuşmaz. Öyle bir şey yok. O adam senin de arkandan konuşur. Yani bugün başkasına yapan yarın sana yapar aynı şeyi. Yani bunları idrak edecek yaştasın bence.
Sana şöyle söyleyeyim, kız arkadaşın bir hatalıysa bil ki sen 10 hatalısın.
Ya ne bileyim ben Ne bileyim ya, ülke olarak ne bileyim yani bu namusun bu kadar ucuz olmaması lazım. Yani biraz eski kafalı
Kız senin namusun değil. Bak, evlenirsin, kız senin namusun olur fakat seni aldattığın zaman kadını öldürmek namusun temizlemek değildir. Kadının arkasından iş yapmak namusun temizlemek değildir. Sen namusu bir yere kadar korursun. Daha sonra kadının kendi namusunu kendi koruyacak düzeyde olması gerekir. Ona göre bir kadın bulman gerekir. Sen yanında kadının namusunu koruyamazsın. Evlendiğin zaman kız arkadaşın da aynı şekilde bir yere kadar namusunu korursun. Ama o bir yerden sonrası sana zarar geliyorsa korumaya çalıştığın yerden veya sen karşındaki insana zararlı oluyorsan artık orada koruma diye bir şey yoktur. Herkes kendi namusundan mesuldür. Sen yanlış düşünüyorsun.
ya ne bileyim.
Bir de var ya, konunun hiç buraya geleceğinden harbiden şey yoktu yani. Konu çok bambaşka ilerliyordu. Farklı bir ton yerlere girdik.
Ya verilen sözler, yeminler ya bana deseydi ben seni istemiyorum en baştan. Ya yanına gitmezdi. Veyahut da bu olayları yaşamazdık. Ya para göz veyahut da şey göz olduğunu şey yapsaydı, söyleseydi, avcıyım deseydi yani ben bu seviyeye getirmezdim. O sadece yaptığı oyunların bedelini ödedi gibi bir şey oldu. Yani siz de bilmiyorum başka insanlar da bu konuya değişik bakabilir.
Bak şimdi sen mesela yorumlarda ben bu videoyu böyle tam ham haliyle atacağım. Sadece ufak tefek oynama yapacağım.
Evet,
Senin konuştuğun hiçbir yeri kesmeyeceğim. Kendi konuştuğum hiçbir yeri de kesmeyeceğim. Eğer bugün sen bir şey öğreneceksen bu yorumlardan sen öğren.
evet.
Ben bir şey öğreneceksem bu yorumlardan ben öğreneyim. Ama sana gerçekten bak bir abi tavsiyesi. Bir insan seni aldattı diye ailesine kadar o insan hayatındayken yaşadığın şeyleri söylemek erkekliğe sığmaz diyorum. Geride ne yaptığın, onun sana ne yaptığı onlar hakkında hiçbir şey konuşmuyorum. Senin yaptığın erkekliğe sığmaz, bel altı vurmaktır.
Ya bel altı vurmak derken ablası biliyor. Babası bizi beraberken yakaladı aynı odada, aynı evde. Sonra şeyden, olaydan önce. Babasına yalan söylemiş. Babasına yine yalan söylemiş. Ben şeyim diye. Ondan sonra bunlar bana evleneceğim falan hikayesi yapınca benim de kafam attı. Söyledim.
Dostum vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senin anlatmadığın eksik kısımlar olduğunu düşünüyorum parça parça.
Ve anlattıkça da olayı farklı farklı anlattığını düşünüyorum ben de.
Evet. Ben sana şöyle söyleyeyim, tekrar tekrar ediyorum. Bu kız zaten seni sevmese, yani ilk kez bir insanla bir şey yaşayacaksın, o insanı da sevmiyorsun. Neden o insanla yaşayasın yani? Anlatabiliyor muyum? İlla ki bir sevgi vardır ama iki gün sonra senden ayrılıyorsa bence de ortada senin de bir bok yediğin bir şey vardır. Bu kız işte atıyorum karakola kadar gidebilecek kadar iş büyüyorsa bana kalırsa orada bir darp vardır. Darp olmasa sen işten atılmazsın falan. Tabii ki bunların hepsi çelişkili şeyler. Belki anlatmak istemiyor da olabilirsin, bilmiyorum. Belki linç yemekten korkuyorsundur.
Yo anlatıyorum bak. Ya bak
Bilmiyorum ama bana göre ben bunu bu şekilde algıladım. Eminim ki izleyici bu şekilde anlamıştır.
yalan söylüyor. Bak her şeyde yalan söyleyen bir insan. Geldi o gün bana hiçbir şey demedim vesaire darp raporu almadım deyip de benle jacuzziye giren bir insan. Benle bir şeyler yaşayabilen bir insan.
Dostum benim, ben sana şunu söylüyorum. Diyorum ki bak, bugün bir insan babasına, anasına, arkadaşına yalan söylüyorsa zaten yarın sana yalan söyler. Yani insanları böyle bana yalan söylemiyor işte kime söylerse söylesin diye düşünemezsin yani. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye. O yılan bir gün gelir sana dokunur.
Ya
Ama olay
Karşımdaki
babasına söylerken bir şey yoktu da sonra ayrılınca bile şimdi diyorsun ki babasına yalan söyledi. Ulan babasına zaten senin için yalan söyledi. Tamam bu kızı da savunmuyorum, belki de çok kötü bir kızdır yani. Ne oldu ne bok olduğu da belli değil kızın bu arada. Sen bu kızı yalanlarıyla kabul etmişsin zaten en başında.
ben de burada kızın darp raporu aldıktan sonra korkup bir yere gidemeyip senin yanına geldiğini düşünüyorum.
Ay ya
Belki de böyle bir şey de olabilir veya senin yanında altınlar kaldı, onları almak için geldi. Ben olayı tam anlamıyla bilemem ama ne olursa olsun, bak diyorum ki sana, ne olursa olsun senin bu hikayede gidip babasına bunları söylemen erkekliğe yakışacak bir hareket değil.
aynen. Direkt
Yanlış.
kızın direkt yanıma geldiğinde sorduğu şey de altınlardı zaten. Altınlar bana geri verildi.
O zaman sen gözlerini kör etmeyecektin. Altınlarını da alacaktın kenara. Kendini de kenara saklayacaktın. Sen de masum değilsin pek. Kız zaten anlattığın kadarıyla masum değil. Hikayeden çıkarılacak ne var diye sorarsan her kuşun eti yenmez. Bize söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Bence hikayeden çıkarılacak belli başlı şeyler var. Mesela kredi konusunda çok güzel bir şey. Yani bir şeyi olmuyorsa oldurmaya çalışmayacaksın. Bir insan seni istemiyor mu? Bitirsin gitsin. Bitti yani. Hani bir şeyi böyle oldurmaya çalışmak yok, krediler yok, parayla gözünü boyamaklar, hediyeler falan filan.
Ya abi bu
Bunlar boş şeyler yani. O romantiklik ancak bir kadın seni seviyorsa evet orada belki bir tık romantik olmanı isteyebilir.
ya aynen.
Sen de bundan sonra ayağını denk al. Karşı tarafa da bu şekilde davranma. O yaşadığın olayda sana ders olsun. Karşındaki insanı seçerken de iyi seç. Sana değer veren birini seç. Ayrılırken de güzel ayrıl. Bu tarz şeyler yapma, bel altı vurma. Buradan bize veya izleyicilere söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Ya ne bileyim bu hayatta sevgiye dair pek bir inancım kalmadı. Yani bu yaşadıklarımdan sonra. Yani bakıyorum sevmesinler.
Sevsinler ama saplantılı sevmesinler.
Sevsinler ama saplantılı da değil.
Bak.
Menfaat karşılığı sevmesin kimse birbirini.
Bak senin yaşadığın aynı şeyi ben de yaşayabilirdim.
Doğal
Ama bunun bir sınırı var.
Evet.
Sınırını gördüğüm zaman baktım ki karşımdaki insan bana zarar veriyor. Ayrılırsın, biter. Aşka sevgiye küsmek diye bir şey yok. Karşına bir kişi kötü çıktı diye. İlla ki karşına bir sürü insan daha çıkacak. Sen maddi durumunu düzeltince kendini de aramaya başlarsın. Yanına da insanlar gelir. Tekrar toparlarsın hayatını. Tekrar aynı insan bile gelebilir karşına. Aynısının bir değişiği. Önemli olan senin gözünün açık olması. Senin gözlerin kapalıymış bu ilişkiye başladığında. İnşallah bundan sonra açmıştır gözlerini o arkadaş.
Kardeşim inşallah bir sonraki ilişkinde biraz daha böyle kafanı toplayıp, biraz daha böyle olgun düşünüp, biraz daha böyle yaşının adamı olup, biraz daha erkek olup o şekilde hareket edersin. Karşındaki insanı da belli bir raddeye kadar seversin. Yani senin sevginle saçmalamaların inşallah birleşmez. Birleşirse çünkü yazık, bırakır giderler yani, emin ol.
Bugüne kadar kaç tane sevgilin oldu?
Kaç tane? 5 tane filan.
Hepsi uzun süreli ilişkiler mi yoksa en uzunu bu muydu?
Ya en uzunu buydu abi ya. Ben kimseye karşı ne bileyim yaptığım işten vs.den dolayı pek sıcak ve ılımlı takılmıyordum. Genelde takılmalık yani.
Senin zaten uzun ilişki yaşamadığın belli ve bu da uzun ilişki olduğu için senin kafanı darmaduman etmiş. Ama çok güzel bir ders sana. Gerçekten güzel bir ders.
Ama
İnşallah bir daha aynı şeyleri tekrardan yaşamazsın. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Ne bileyim abi, hayatta bu kadar yalanı konuşabilecek başka bir insan karşıma çıkabileceğini sanmıyorum ben ya.
Çıkar çıkar. Daha neleri çıkar.
<laughs>
Adamın ayağından donunu alırlar, haberin olmaz.
Harbiden diyorum.
Alırlar. Ben şahit oldum yani. İnşallah sen şahit olmazsın.
Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Sizi öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bu dakikaya kadar izleyen herkes bordo berelidir.
Evet.
Baş tacıdır. Onları çok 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 seviyoruz.